Evet, herkese selamlar. Konut piyasası ile ilgili iki tane tecrübemi, hatta belki üçüncüyle vakit kalırsa anlatmak istiyorum. Birinci tecrübem Halkalı'da 1998-99 yılında aldığım bir daire. Çok küçük bir çocuktum. O zaman Türkiye'de krediler yoktu. Krediyle ev alamıyordunuz. Mortgage yoktu yani. Tamamen ev almanın tek yolu işte ya peşin verecektiniz ya da TOKİ böyle parası olmayan insanlara çekilişle ev veriyordu. O zaman TOKİ daha çok sosyal konut işlerine biraz daha ağırlık veriyor gibiydi. Emlak konut üzerinden, Emlak Bankası üzerinden. Neyse, ben o dönemde evim olmadığı için bir çekilişe girdim. Evin fiyatı o zaman Halkalı'da 4200 liraydı. Halkalı toplu konutları diye geçen bir bölgeydi. Ve evler 1+1 47 metrekareydi. Kuraya girdim, binlerce insan içinden bana çıktı. Hatta ben tatildeydim. Tatiline uçağa atladım gittim. Çekilişe girdim. Sonra otobüse atladım, geri döndüm falan. Ve bir şekilde nasip. Yani burada kader gayrete aşıktır. Aslında çok güzel bir söz. Yani sonuçta onu tatilimi bırakıp oraya gitmem bir niyetti. Ve Allah da nasip etti bu niyetimi. Çok küçük yaşta bunu yapmamı. Bu bir şanstı. Ama denemeye de bilirdim. Ay tatilimi bırakamam diyebilirdim. Bana çıkmaz diyebilirdim. Bir şekilde denedim ve oldu. Bu ilk önce bu paylaşmak istediğim bir şey. Ama orada esas dikkat çekilecek, yani benim için ders niteliğinde olan, size de belki faydası olacak şey. İnsanlar genelde böyle her şey mükemmel olan yerlere, gücünün yettiği yere değil de her şey mükemmel olan hayalindeki evi almaya çalışıyor. Ama işin kazın ayağı öyle değil. Ben orayı alırken Halkalı bir çöplüktü. Halkalı çöplüğü diyorlardı. Ve evin yapılacağı yere, yani kura çekilişi çıktıktan sonra evin yapılacağı yere gittim bakmaya. O kadar kötü bir ortamdı ki. Yani kimseyi küçümsemiyorum ama hani oturulacak aileyle veya normal bir insanın gezerek dolaşabileceği bir ailenizle oturabileceğiniz bir ortam değildi. Çok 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 kötü, farklı tiplerin oturduğu bir yerdi. Ve evler bir de 47 metrekare olacaktı. 47 metrekarede o tarihteki ilk 1+1'lerdi ve 47 metrekare diye biz sürekli babamla rahmetli evi ölçerdik kendi evimizde. 47 metrekare ne kadar? Bunun neti 33-35 metrekare. 35 metrekarede kim oturur? Ya bize bu yer çıktı ama hata mı ettik? Almasa mıydık? Enayimlik mi yaptık? Emlak Bankası bizi kandırıyor mu? TOKİ bizi kandırıyor mu? Devlet bizi kandırıyor mu? Gibi böyle saçma sapan zihni sinir şeyler aklımıza geldi. Tabii bunun nedeni nedir? İşte ilk defa olan bir şeyi biraz vizyon gerekiyor. Bizde de o kadar vizyon yoktu ama yine de bir şekilde cesaret ettik. Vizyonu niye yaptık? Çünkü cesaret ettik. Çünkü ya da vizyon niye oldu bizde? Olmamasına rağmen cesaret edebildik. Paramız olmadığı için. 4200 liraydı o zaman. O zamanın kuruyla ev 25.000 dolardı. İşte belli bir peşinat veriyorsunuz. Geri kalan taksitle ödüyorsunuz vesaire. Ve o ev teslim olduktan sonra uzun süre biz o evi doğru düz kiraya bile veremedik. Çünkü Halkalı'nın o kısmı çok kötü bir yerde. İşte çöplüğün üzerine yapıldı falan filan dedikodular. 150 liraya bir kiracı bulduk. Yalvar yakar adamı içine soktuk. Sonra o çıktı, başkasını bulamadık falan filan. Böyle bir 3-4 yıl öyle gitti. Çok kötü bir dönemdi Türkiye'de o dönem. Sonra bir anda Bu Atakent blokları diye ismi değiştirildi bu Halkalı toplu konutlarının ve bir anda oraya çok büyük bir marka Soyak. O zaman Soyak şimdikinden daha da farklıydı. Çünkü Türkiye'de bir sürü herkes inşaatçı oldu. O zaman sadece Soyak vardı, böyle inşaatta böyle birkaç marka vardı. Mesa ve Soyak vardı. O zaman Ağaoğlu falan yoktu yani. Varsa da en azından bilinmiyordu daha doğrusu. Bir anda bir geldi Soyak, fiyatlar orada uçmaya başladı. Bir anda oranın çehresi değişmeye başladı. Oraya lüks konutlar gelmeye başladı. Havuzlu siteler olmaya başladı. Bizim o çöplük dediğimiz, kimsenin gitmez dediği yerlere bütün İstanbul'un böyle orta sınıf beyaz yakalıları oturmaya başladı. 1+1 dediğimiz ya evlerde kimse oturmaz derken 1+1'ler inanılmaz prim yapmaya başladı. Ve bir dönem bu krizden önce, yani bu dolar krizinden önce yaklaşık 2015 falan gibi o evin fiyatı yaklaşık kaç dolara çıktı? Yanılmıyorsam 350 bin liraydı. 200 bin doları gördü. Yani 25 bin dolara aldığımız ev 200 bin dolarları gördü. Ve o devirde de biraz çok prim yaptı ev fiyatları, balon oluştu dedim, sattım. Ve 1+1'i kim alır diye düşünerek, korkarak aldığımız ev. Bir de onu kaç yıl vadeyle aldık böyle. TÜFE endeksi taksitle aldırdılar bize. Yani 25 bin doları da 5 bin dolar bir para verdim. Küçükken aldığım, borsadan aldığım, kazandığım paraların bir kısmını koydum oraya. Ondan sonra taksit, taksit, taksit her ay böyle çok küçük kira öder gibi taksitle aldık. Ve Allah'ın bir lütfu oldu ve oradan iyi para kazanıp iyi bir noktada çıkabildik. Ama buradaki ders nedir? 2015 civarında bunu satarken 200 bin dolara sattık, alırken 25 bin dolar aldık ve alırken de herkesin dağ dediği, dağ başı dediği, çamurlu, gidip gelinemeyen, çok kötü bir ortam olan bir yerde bir anda bütün beyaz yakalıların, benim şu anda eski iş arkadaşlarımın hepsinin oturduğu bir bölgeye dönüştü. Bu birinci benim için hani güzel bir ders niteliğinde bir yatırım oldu. Herkesle paylaşmak istiyorum. Çünkü herkesin hani kötü dediği, gelişmez dediği yerlerin bir anda böyle gelişeceği oluyor ve çok ciddi paralar kazanabiliyorsunuz. İkincisi de 2010 yılı gibiydi. 2009'du. Yine Beylikdüzü'nde bir proje, Esenyurt'ta Innovia diye bir proje. Ondan sonra bunu Yeşil İnşaat yapıyordu. 1, 2, 3. etapıydı. İkinci etabı yapılmıştı. Üçüncü etabı vardı. Dördüncü etabını bitiremediler. Ama üçüncü etabında 39.999 liraya evler çıktı. Bir gittim projeye, evler yaklaşık neti 17 metrekare arkadaşlar. 17 metrekare. Yine babam rahmetli, ya 17 metrekare evi kim alır? Aklını kaçırma. Hadi 1+1'i bir şekilde bulduk, birilerine kiraya verdik de 17 metrekare de artık olmaz dedi. Türkiye'deki ilk 1+1'i ben almıştım <laughs> belki. İlk 1+0 da ben alıyor gibi oldum. Ondan sonra ama orada da yurt dışına baktım. Yurt dışındaki evler 17 metrekare, 15 metrekare, 18 metrekare. Fransa'da, Avrupa'da insanlar parasızlıktan küçük küçük yerlerde oturuyor. Çok iyi paralar hem ödüyorlar. Dedim baba buralarda da birileri oturur, gençler gelir vesaire oturur. Ve de Esenyurt'un çok arka taraflarıydı, böyle çok kötü bir bölgeydi. Yine aynı şekilde Halkalı'nın eski hali gibi böyle hani oturulamayacak bir insan kitlesinin olduğu bir zor bir bölgeydi. Ama çok rakam düşük olduğu için yine bunun riskine girdim. 1+0 denen bir ev. Ama o zaman da gerçekten bitene kadar ev 3 yıl boyunca her gün O ev gerçekten bu arada 39.999 da şöyle aldık yani 15.000 peşin veriyorsunuz. Geri kalanı taksitle ödüyorsunuz evi yani. Yine böyle çok kolay bir bütçeyle aldım. Ama bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum hani 17 metrekare bizim salon 25-30 metrekare ya da 40 metrekare, ay burada nasıl oturur insanlar diye benim de içimde kaygılar oldu. Kimse oturmaz falan diye çok düşündüm. Ama sonra bir teslim oldu. Teslim olduktan sonra yine aynı Halkalı'daki gibi uzun süre 1-1,5 yıl doğru düz prim yapmadı. Çünkü bir sitenin prim yapması için o sitenin %100 doluluğa ulaşması lazım. O ucuz alanlar satıyor, inanmayanlar satıyor, panik olanlar satıyor falan. İşte ilk işte 40 bine alanlardan 45'e 50'ye satanlar oldu, 55'e satanlar oldu vesaire. Sonra site doldu etti. Şu an 1+0'lar her yerde artık satılmaya başladı. Her yerde popüler oldu. 1+0 diye bir kültür kafamıza geldi. Ve o Innovia'da 3. etaptaki daire şu an eşyalı 2000 lira kira getiriyor. Satmaya çalışsak da şu anda 450-500 bin lira kira getiriyor. Nitekim satmıyorum çünkü kalsın diyorum. <laughs> Çünkü satınca biliyorsunuz yerine çok bir şey koyamıyorsunuz. Ama bu da diğer bir dersti bana. Bu sefer 1+0 daire. Yani bölgeler çok kötüydü. Evlerde 1+1 veya 1+0'dı. Yani inanılmaz kötü metrekarelerdeydi. Ama bir şekilde kimsenin olmayacak, hayatta alınmaz veya ne bileyim bu metrekarelere kimse oturmaz dediği yerlere hayat değişiyor. Sosyoloji değişiyor, psikoloji değişiyor, ekonomik şartlar değişiyor ve insanlar maalesef oturmak zorunda kalabiliyorlar. Dünyanın gidişatı böyle yani. Bunu da biraz işte biz öngörmüş olduk şansa veya işte kader diyelim. Ama hani burada şunu anlatmak istiyorum. Olmaz olmaz denilen yerlere, olmaz olmaz denilen yerlere çok ümitsiz olmayın. Gerçekten olabiliyor. Üçüncü bir ders bana hayatımda Merter tarafında Tozkoparan'da bir bölge vardı. Kentsel dönüşümü olacak dendi. Metrekaresini hatırlamıyorum ama evet 45 metrekareydi falan. 40 bin liraya daireler vardı. Aynı dönemde ön tarafta Eroğlu 250 bin liraya 1+0 satıyordu projeden. Böyle insanlar kuyruk oluyor. Herkes kapısında ne olur bana ver, bana verin falan filan diye alıyorlar. Ben 250 liram yoktu yine olmadığından. Olmamak bazen faydalı. Olmayıp ama en azından cesaret edebilmek, bir şey alabilmek önemli. Ben 250 liraya oraya alacak gücüm yoktu. Gittim ama o arkada o bölgenin yine yakınında bir yer düşündüm dedim. Burası dedim gelişir dedim burası olduktan sonra ve orada da bir kentsel dönüşüm dedikodusu vardı. Daha hikayesi bile yoktu yani gerçeği bile yoktu. Orada 40 bin lira civarına 1+1 45-50 metrekare bir daire aldım ama ev yine çok kötüydü. Afrikalılar veya işte o devirde işte farklı ırkların oturduğu böyle Amerika'daki Bronx gibi bir yerdi. Normal İstanbulluların oturmadığı Tozkoparan tarafında sosyal konutlar. Sonra gerçekten kentsel dönüşüm hikayesi başladı. Hala kentsel dönüşüm çoğu yerinde olmadı. Bir kısmında oldu. Ama olmamasına rağmen o beklentiyle bakın her şey olması da yetmez, yeterli değil. Bazen olmasa da o beklentiyle insanlar alabiliyorlar. O beklentiyle en zirve noktalara gidebiliyor. Bizim ev şu anda o ev 700 bin lira civarında oldu. Dönüşüm olmadı ama dönüşüm olacak diye müteahhitler veya işte insanlar alıyorlar ve epey değerlendi. Aynı şekilde bundan 2-3 yıl önce yine beni takip edenler bilir. 2 yıl hatta önce Halkalı değil de bu sefer de Kurtköy'de göçmen konutlarını konuştuk. 180 bin lira civarında. Buranın arsa payı çok iyi. Burası gelecekte dönüşebilir dedik. Daha dönüşüm beklentisi veya dönüşümle ilgili bir haber bile yoktu. Ama bu kadar büyük metrekare, bu kadar arsa payı büyük yer bu fiyatlara durmaz dedik.
Sosyal medyamdan da çok paylaştım. 180 bin liraydı. Aldık. Yine aynı şekilde oturamayacak kadar kötü belki. Bölge biraz zor bir bölge. Ondan sonra hiçbir yeri küçümsediğimden böyle şeyler söylemiyorum bu arada. Hani çoğu insanın mantığını anlatmaya çalışıyorum. Ben böyle yerlerde oturulabileceğini düşünüyorum. İnsanların oturacağını düşünüyorum ama normal bir müşteriye yolladığında aa burası çok kötü, burası oturulmaz, aa burası bilmem ne falan filan diyor insanlar. Ama aslında öyle bakmamak lazım. O bölgedeki yerlerde bugün 700 bin lira civarında, en son bugün hatta bir müşterim 690 bin liraydı. Bu da yaklaşık 1,5-2 yılda oldu. Ama aynı dönemde bu yeni evler bu kadar prim yapmadı. Çoğu sitedeki yeni evler bu kadar prim yapmadı ama bu eski evler, bu gelişmez dediğimiz yerlerdeki evler. Yani merkezde bir Gayrettepe'de 0-1 ev bu kadar prim yapmazken, Etiler'de bir 0 ev bu kadar prim yapmazken bu tip yerlerdeki eski evler bazıları 10 kat, bazıları 15 kat yaptı. Aynı şekilde Göktürk Kemerburgaz'la ilgili ben kendim değil ama yine ünlü bir spor spikeri hanımefendi anlatıyordu, programındaydım ben. O da Göktürk'e zamanında almış. O kadar çamurlu, o kadar kötüydü ki diyor herkes. Hani burada hiçbir şey olmaz. Buralara nasıl alacaksın, nasıl satacaksın falan filan dediler diyor. Yıllar önceydi. Ama param oraya yetiyordu. Olacağını hissettim diyor. Aldım diyor. Bugün diyor Göktürk çok değerli bir bölge oldu diyor. Dolayısıyla matematiğiniz şu olsun her zaman. Gelişme akslarında şu an sizin oturamayacağınız, hatta belki eski kötü evlerin olduğu yerlerde yer alırsanız, daire alırsanız mutlaka bu bölgeler yenileniyor, değişiyor. Sosyolojisi değişiyor. Bazen kentsel dönüşümüne giriyor. Bazen hiçbir şey olmasa bile insanların durumları yeni evlere ve sıfır evlere alacak gücü olmadığı için o taraflara doğru kayıyorlar ve hiç beklemediğiniz yerde beklemediğiniz paralar kazanabiliyorsunuz. Özellikle 1+1 veya 1+0 diye hayatta tutulmaz dediğiniz yerler bir anda sosyolojinin değişmesiyle tutulabiliyor. O yüzden para kazanmanın yolu kimsenin göremediğini görebilmektir. Vizyonla televizyon arasındaki fark budur, her zaman söylüyorum. Televizyonda herkes gördüğünü, öndekini görür. Vizyonda göremediğini görür. Arsa yatırımı da, tarla yatırımı da, ev yatırımında da biraz böyle olmanız lazım. Herkesin göremediğini görmeniz lazım. Ciddi ve büyük paraları kazanmanın kuralı budur. Yani o gün bir Ataköy'de bir daire Halkalı'da 20 tane daire ediyordu. Şu an Ataköy'deki bir daire artık Halkalı'da 3 daire ediyor. Ataköy o kadar prim yapmazken Halkalı inanılmaz prim yaptı. Doğru yatırım yaparak parasını bir insan 7'ye katlayabiliyor. Yani yanlış bir yere yanlış yaparak paranız bir anda azalırken doğru bir yere yatırım yaparak 7'ye katlayabiliyorsunuz. Unutmayın. Bu çok önemli bir şey. Doğru yerde yatırım.